Muğla'nın Datça ilçesinde limana gelen ve uzun süre kalan caretta caretta vatandaşlar tarafından ilgiyle izlendi. Datça limanındaki balıkçılar ve vatandaşlar tarafından takip edilen deniz kaplumbağasının bölgede yüzdüğü anlar cep telefonu kamerasına da yansıdı. Limanda restoran sahipleri ve balıkçıların verdiği balık ve ekmekleri yiyen caretta caretta daha sonra bölgeden ayrıldı. Limanda balıkçılık yapan Ali Tunç şunları söyledi.
Limanın balıkçı insanlarıyız. Her gün balıktan geldiğimiz zaman demin de dediğim gibi hep balık artıklarını atıyoruz ve bunlarla besleniyor. Teknelerin altında geziyor. Ama 2 yıldan beri gene hiç limanımızın içinden ayrılmıyor. Sürekli üremekteler, sürekli çoğalmaktalar. Yavrularıyla dahi görüyoruz. Biz de dedik ki koruma altına falan alın diye düşünüyoruz. Söylentiler o yani çevrede. Ama biz gene tabii burada gördüğümüz sürece ona sahip çıkıyoruz. Yem atıyoruz, beslemeye çalışıyoruz. Buradan gitmesin, insanların hoşuna gidiyor. Burada göz aşağıda yapıyor. İnsanlar böyle ilgileniyor. Çoluk çocuk falan eğleniyor hesabı. Akvaryuma döndü limanın içi bildiğiniz. Bu da bizim tabii burada yaşayan insanlar olarak daha çok hoşumuza gitmeye başladı. Bir canlılık getirdi, bir ilgi odağı oldu.